Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. El icazetu sayfiyyetu. İcazet, izin, tatil anlamında. Es sayfiyye de yaz. Yaz tatili, yaz izini de diyebiliriz artık. Yaz tatili daha mantıklı olur. Celese oturdu kim? Efradül üsrati, ailenin fertleri. Yetehaddesune, konuşarak neyi? Lihtiyaril mekan, mekan seçimi için. Mekan seçimini konuşmak üzere oturdular. Ellezî, öyle mekan ki yezhebune, gidecekleri, ileyhi, kendisine, yani şuradaki hu zamiri mekana dönüyor. O mekana gidecekleri ki ne zaman? Fil icazeti sayfiyeti, yaz tatilinde gidecekleri mekanı seçmek için, gidecekleri yeri seçmek için konuşmak üzere ne yaptılar? Oturdular. Galel valida, özür dilerim. Galel veledan. Evet, valid olursa anne baba. Veledani, iki oğul, iki erkek çocuk. El kebiran, iki büyük. Evet, erkek çocukların büyük olanları. İnnehuma, o ikisi, yuhibbani, seviyordu. Neyi? Es-sefere, yolculuğu. Nereye? İlâ ba'di biladil urubiyeti. Bazı Avrupa ülkelerine, Avrupa ülkelerinden bazısına yolculuk yapmayı seviyordu o iki büyük erkek çocuk. Lakinne ihvetehum, fakat onların, ihvetehum demiş aslında, ihvetehuma, o ikisinin kardeşleri. Evet, lem yuvafiku, ne yapmadılar? Onaylamadılar. Kabul etmediler. Uygun bulmadılar. Neyi? Ala hazel kelam, onların bu söylediğini, sözünü. Ve tedahhale, ne yaptı? Hemen tedahhale araya girmek anlamında, tefaul babından. El validan, anne baba araya girdi. İşte bu artık demek ki tartışma mı olmuş, hemen araya girdi. Fekala, dedi ki anne baba, innehuma, muhakkak ki o ikisi, len yezheba, gitmeyecek. Nereye? İla Avrupa, Avrupa'ya. Li'ennehuma, çünkü o ikisi, yufaddilani, evet, tercih edecek, gidecek. Neyi? Kada'el icazeti es-sayfiyeti, yaz tatilinin geçirmesini, yani yaz tatili geçirmeyi tercih edecek. Nerede? Fi Suriye, Suriye'de geçirecek. Bunu söyleyen anne babası.
Vafeka onayladı el evladu çocuklar ala kelamil valideyni anne babanın bu sözünü onayladılar, uygun buldular, kabul ettiler. Vakat ferihat ne yaptı? Sevindi. El bintü es-sagiretü kız, küçük kız sevindi. Fesahat ne yaptı? Seslendi, bağırdı. Saha bağırma, çağırma. Gaileten şöyle diyerek bağırdı veya söyledi. Ve meta yekûnü sefer yolculuk ne zaman olacak? Feradde aleyha ona cevap verdi. El validu baba gailen şöyle diyerek mâ zâlel vaktu henüz vakit mübekkiran erken vakit mazale henüz mübekkiran erken fe enti sen testaiddine ne yapacaksın? Hazırlanacaksın. Niçin? Li edail ihtibar sınavını eda artık sınavına girmek için, sınavını yerine getirmek için. Ve ihvetuke ve ihvetuki senin kardeşlerin de lem yebde'u başlamadılar. İhtibarahum senin kardeşlerin sınavlarına başlamadılar. Ve len testati'u yapmayacaksınız. Es-sefere yolculuk ne zamana kadar? Hatta tentehu minel ihtibarat sınavlarınız bitinceye kadar yolculuk yapmayacaksınız. Şekerel ebnâ'u bütün çocuklar şükretti, teşekkür etti daha doğrusu teşekkür etti. Kime? Validehum anne babasına, valid baba demek, babasına. Ve haracu çıktılar. Niçin? Li müracaati durusihim derslerine çalışmak için veya derslerini incelemek, tekrar etmek için, rucu etmek için. Ne zamana kadar veya ne olduğu halde fintizari mev'idis sefer. Burası şibih cümle hal. Yolculuk yani o sefer vaktini bekliyor bir halde derslerini çalışmaya, incelemeye devam ettiler. Peki. Celese nedir arkadaşlar? Fiili mazi. Fetha üzere mebni. Efrat celese fiilinin failidir. Damme ile merfu. Efrat muzaf el üsrati muzafın ileyhtir. Lafzen esre ile cer olmuştur. Burası fiil cümlesi hal. Ne olduğu halde oturdular? Yetehaddesune lihtibiyaril mekan. Evet. Gidecekleri mekanın seçimini yapma, gidecekleri mekan seçimi için konuşuyor bir halde. Fiil cümlesi hal mahalle mansup. Yetehaddese yetehaddesu tefaul babından müzari fiil ve cemi müzekker. Faili kim? Faili şuradaki vav'dır.
Peki niçin konuşuyorlar? Lihtiyaril mekan, mekan seçimi, yer seçimi için. Burası da nedir? Mef'ulun li eclih, mef'ulün lehtir. Harfi celle mecrur, mahallen mansub, ihtiyar muzaf, el mekan muzafın ileyhtir. Ellezi sıla ismi mevsuldür. Yezhebune ileyhi fil icazeti sayfiye sıla cümlesidir. İsmi mevsulden sonra gelen sıla cümlesidir. İrab'dan mahalli yoktur. Ama kendi içerisinde irab edecek olursak yezhebune zehebe yezhebu sülasi mücerredin 3. babından müzari fiil ve cem müzekker sırgasında faili şu vav harfidir. İleyhi zehebeden mef'ulü bih gayri sarih mahallen mansup. Nereye? Fil ne zaman daha doğrusu? Fil icazeti sayfiye, yaz tatilinde. Bu da zaman belirttiği için mef'ulün fihtir. Harfi celle mecrur mahallen mansup. Kale mazi fil validan onun failidir. Tesniye olduğu için raf alameti eliftir. El kebiran validandan sıfat olarak gelmiştir. Evet, innehuma inne ismin nasb haberini raf eden edatlardan hüma innenin ismidir. Mahallen mansuptur. Yuhibban innenin fiil cümlesi haberidir. Mahallen merfudur. Ehabbe yuhibbu yuhibbani. Burası müzari fiil tesniye. Bunun faili şuradaki eliftir. Es-sefer yuhibban fiilinin mef'ulü bis saridir. Feta ile nasb olmuştur. Nereye? İlâ ba'dil biladil urubiyye. Burası mef'ulü bih gayri sarih. Harfi celle mecrur mahallen mansub ba'z muzaf bilad muzaf ile bilad muzaf muzaf diyorum. El urubiyye de bilattan sıfat olarak gelmiştir. Lakin ismini nasb haberini raf eden edatlardan yine ihvetehum lakinnenin ismidir. Lafzen fetha ile nasb olmuştur. İhve muzaf, hüm muzafın iley. Lem yuvafiku burası innenin fiil cümlesi. Haberi mahallen merfudur. Vafaka yuvafiku. Müfale babından müzari fiil. Onun faili şuradaki vav'dır. Neyi onaylamadılar? Ala hadel kelam. Bu konuşmayı burası da mef'ulü bih gayri sarih. Harfi celle mecrur. Mahallen mansuptur. El kelamda hâzâden sıfat olarak gelmiştir. Tedakhale tefeul babından fiili mazi fetha üzere mebni el validan onun failidir. Tesniye olduğu için raf alameti eliftir. Fa fai takibiye kala o ikisi dedi. Anne babası yine mazi fiil tesniye sırgasında faili şu eliftir arkadaşlar. Neyi dedi? Dedikleri şey ne? İnnehuma len yezheba ila uruba liennehuma yufaddilani qadal icazeti sayfiye fi Suriye. Şu cümlenin tamamını dediği için Cümle olarak gelen kalenin mef'ulüdür. Mef'ulün arkadaşlar ve cümle olarak geldiği için mahallen mansuptur. İnne ismini nasb haberini rafeden edatlardan hüma innenin ismidir. Mahallen mansup zamir olduğu için len yezheba innenin fiil cümlesi haberi mahallen merfudur. İnnenin haberi merfuattan çünkü len müzari fiili nasbeden edatlardan zehebe yezhebu fiilini yezhebani fiilini nasıl nasb etmiştir? Sondaki nun, yezhebani'deki nunun düşmesiyle nasb etmiştir. Yani len yezhebanın nasb alameti nunun sükutudur. Sukutu daha doğrusu, sükut değil. Sukutu düşmesidir. Peki nereye? Yezheba fiilin faili nedir arkadaşlar? Şuradaki eliftir tesniye olduğu için. Nereye gitmeyecek? İla Avrupa. Avrupa'ya burası da mekan bildirdiği için mef'ulün fihtir. Daha doğrusu mef'ulü bir gayri sarih desek daha güzel olur yani. Çünkü onun içerisinde olmuyor o fiil. Mef'ulü bir gayri sarih, evet. Mahallen mansup. Peki niçin gitmeyecek? لِأَنَّهُمَا يُفَدِّلَانِ. Bu da arkadaşlar cümle olarak gelen yufaddilan kadal icazeti sayfiyeti. Bu da cümle olarak, yani cümle içerisinde cümle sebebiyet bildirdiği için cümle olarak gelen mef'ulü lehtir. Mahalle mansuptur. Enne ismini nasb haberini rafeden edatlardan hüma ennenin ismi mahallen mansup yufaddilani ennenin fiil cümlesi haberi mahallen merfu faddale yufaddilu yufaddilani tesniyedir. Faili şuradaki eliftir. Kada'e yufaddilani fiilini mef'ulü bis saridir. Feta ile nasb olmuştur. Kada'e muzaf el icazet muzaf ile es sayfiye de icazetten sıfat olarak gelmiştir. Nerede? Fi Suriye. Suriye'de burası da mef'ulün fihtir. Harfi celle mecrur mahallen mansup. Vafaka müfale babından fiili mazı. El evlad onun faili. Ala kelamil valideyn. Mef'ulü bi gayri sarih harfi celle mecrur mahallen mansup. Kelam muzaf. El valideyn muzafın ileyhtir. Tesniye olduğu için cer alameti y iledir. Fakat ferihat nedir arkadaşlar? Kat mazi fiile dahil olduğu zaman katiyet ifade eden bir harftir, edattır. Feriha fiili mazi fetha üzerine mebni el bintü onun failidir. Es-sagiratu bintten sıfat olarak gelmiştir. Fa cümlelerin hemen ardından fail takibiye saha fiili mazi diyen kim peki? Saha fiilinin faili tahtında hiyedir. Tahtında hiyedir. Gaileten de nasıl? Şöyle mef'ulü mutlaktır. Peki gaileten şöyle direkt mef'ulü mutlaktır. Ne demiş? Ve meta yekunu sefer. Bu cümleyi dediği için bu cümle galenin neydir? Cümle olarak gelen mef'ulüdür. Mahallen mansuptur. Peki ne zaman? Zaman ifadene bu meta Ne zaman anlamında cevap verdiğimiz zaman bunun yerine bir zaman geleceği için burası öne geçmiş mef'ulün fih'tir. Mef'ulü fih'tir. Soru edatı tabii ki. Dolayısıyla mahallen mansuptur. Yekûnü arkadaşlar kâne yekûnü ismini rafa ve nasbedenlerden yani nakıs fiillerden onun ismi tahtında hüvedir değil mi? Tahtında hüvedir. Es-seferu da onun neyidir? Yekûnü es-seferu olacak. Daha doğrusu pardon şöyle diyelim. Şöyle diyelim. Şimdi metaya normalde mef'ul demiştik ama cümle olan yekûnün içerisinde olduğu için buraya kânenin öne geçmiş şibih cümle haberi diyelim. Bu daha doğru olur. Kânenin şibih cümle haberi. Mesela çünkü cevap verdiğimiz zaman yekûnü seferu mesela ne zaman? Fis-saati sabiyati sabahan. Sabah saat 6'da veyahut da fişşehril kadim. Yani önümüzdeki ay, gelecek ay gibi. Dolayısıyla burası kânenin öne geçmiş şibih cümle haberi olup mahallen mansuptur. Yekûn ismini rafa ve nasb edatlardan seferde yekûnünün neydir? İsmidir. Dolayısıyla lafzen fetha ile lafzen damme ile raf olmuştur. Raddala cevap vermek. Peki burası mudaf fiil. Fetha üzere mebni. Cevap veren kim? El valid. Dolayısıyla radda fiilinin faili valid damme ile merfudu aleyhima radde fiilin mef'ulüdür. Mef'ulün bih gayri sarih mahalle mansup. Nasıl kailen şöyle diyerek bu da mef'ulü mutlaktır. Neyi demiş? Mâ zâlel vaktu mübekkira fe enti testaiddine li edâil ihtibar. İşte şu cümleyi demiş değil mi? Bunu diyen babası. Babası dediği için bu cümlenin tamamı burada kailenin tahtında bulunan kale fiilinin mef'ulüdür. Mahallen mansuptur. Mazale, kâne gibi nakıs fiillerden yani ismin raf haberin nasbın edatlardan el vaktu mazalenin ismi olup dammeyle merfudu mübekkira mazalenin haberi olup lafzen fetha ile nasb olmuştur. Fe enti burada müptedadır. Testaiddine onun neydir? Fiil cümlesi haberidir. Enti de ve testaiddine arkadaşlar bu zamir olduğu için bu da fiil olduğu için her ikisi de mahalli i'rab alır. Mahallen merfudur. Çünkü müpteda ve haber merfuattandır. İsteadde yesta'iddu testa'iddu testaiddine enti sığgasında gelmiştir. Müfret müennes muhataba sığgası ve istifal babından nedir? Müzari bir fiildir. Faili şuradaki y'dir. Faili buradaki y'dir. Niçin peki hazırlanması? Li edail ihtibar sınavlarını geçmesi için. Bu da mef'ulün li eclihtir. Harfi cerle mecrur mahalle mansup eda muzaf ihtibar muzafın ileyhtir. Vav atıf ihvetuke de yine Burası da ayrı bir cümle. Yani öncesine bağlamıyor da cümleyi cümleye bağlıyor. Müpteda diyelim buraya. İhfet mühteda ki muzaf muzaf ile lem yebde'u burası da fiil cümlesi haberdir. Mahallen merfudur. Lem müzari fiili cezmeden edatlardan yebde'u müzari fiilin cemi müzekker olduğu için cezim alameti nunun sukutudur arkadaşlar. Nunun düşmesidir. Peki ihtibarahum da nedir? Bede'e yebde'u fiilinin mef'ulü bih saridir. Fetha ile nasb olmuştur. İhtibar muzaf, hum muzafın ileyhtir. Len testati'u yine len müzari fiil nasb eden edatlardan nasb alameti şuradaki cemi müzekkerdeki nunun düşmesidir. Bunun faili şuradaki vav'dır. Yani çocuklarını diyor sizler hazır yapmayacaksınız. Es-sefer yolculuk yapmayacaksınız. Seferde testati'u istata'a yestati bir şey yapmak, yapabilmek. Siz diyor yapamayacaksınız yolculuk diyor. Evet. Seferde testati'u fiilinin mef'ulü bis saridir. Fetha ile nasb olmuştur. Peki ne zamana kadar? Hatta tentehu. Hatta'dan sonra gizli bir en vardır burada. Ama yazılmaz arkadaşlar. Bu da müzari fiili nasbeden edatlardandır. İsme geldiği zaman harfi cer olur. Fiile geldiği zaman nasbeden edatlardan intaha yentehu tentehu nasb alameti sondaki nunun düşmesidir. Peki bunun faili kimdir? Faili şuradaki vav'dır. Minel ihtibarat. Bu da intiha fiilinin mef'ulü bih gayri saridir. Harfi cerle mecrur. Mahallen mansup olarak gelmiştir. Şekere fiili maz ebnaunun faili damme ile merfu validehum şekerenin mef'ulü bih sarih fetele nasb olmuş. Valid muzafın muzaf ile haracu nedir? Mazi fiil cemi müzekker sıgasında faili şuradaki vav'dır. Niçin? Li müracaati durusi mef'ulü li ecli mef'ulü ile harfi celle mecrur mahalle mansup muzaf muzafın ileyh muzaf muzafın ileyh yani zincirleme isim tamlaması ne olduğu halde fintizar mev'idi sefer burası da şibih cümle har olarak gelmiştir. Mahallen mansuptur. O yolculuğu vaktini bekliyor bir halde. Bekler vaziyette yani. Peki arkadaşlar bu videomuzda bu şekilde bitirmiş olduk. Umarım sizler için faydalı oluyordur arkadaşlar. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun.